E, Şampiyon oldunuz. Duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Ee, şampiyon olduk. Tabii bu sene biraz e, zor geçti turnuva. Ama heyecanlıydı, çekişmeliydi. Biz iki yıldır, yani üçüncü yılımız bu, üst üste şampiyon olduk. Ee, iki yılda bölge şampiyonu olduk. Denizli'yi temsil ediyoruz. Ee, taraftarlar vardı bu sene. Heyecanlıydı. Okullar e, seyirci taraftar getirmişlerdi. Yani iyi bir turnuva oldu. Zaten favori bizdik. Büyük ihtimalle biz şampiyon olacaktık. Hani bu bir geleneğe dönüştü. Bunu da başardığımız için mutluyum.
Türkiye finallerinde e, hedefiniz nedir hocam?
Yani Türkiye finallerinde de öncelikle e, yarı finale çıkmak istiyoruz. Bölge şampiyonu olmak istiyoruz. Finaller Denizli'de yapılacak. Tüm Denizli halkını da e, okulumuza destek vermek için maçlarımıza, Mart ayında yapılacak olan maçlara davet ediyorum.
Evet, gelenek gene bozulmadı. Önceki yıllarda olduğu gibi e, Denizli şampiyonu olduk. Artık buradan sonra ilk hedefimiz bölgede de e, şampiyon olup Denizli'yi e, finallere kadar taşımak, en iyi şekilde temsil etmek. Okul olarak zaten e, bu tür hani sosyal faaliyetler e, ve diğer hadi çocukların hayatın içinde olmasına dair e, aktivitelere önem veriyoruz. Bundan sonrasında da devam ettireceğiz. Mutluyuz şampiyon olduğumuz için.